Ben Profesör Doktor Esra Yaldız, Necmettin Erbakan Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi Mimarlık Tarihi Anabilim Dalı Başkanıyım. Mimarlık tarihi ve koruma alanlarında uzmanım. Çok teşekkür ediyorum bu misafirperverliğiniz için. Creathon çok yenilikçi, gençleri piyasa tecrübesiyle bir araya getirmek adına çok önemli bir maraton diye düşünüyorum ben. Her şeyden önce ekip çalışması, farklı farklı disiplinlerdeki öğrencileri bir araya getirip onların ortaklaşa fikir buluşmaları olarak da çok değerli buluyorum. Sosyal İnovasyon Ajansı'nın bugün 5. <laughs> doğum günüymüş. O yüzden de ekstra önemli bir gün olduğunu düşünüyorum. Sosyal İnovasyon Ajansı Konya için çok büyük bir şans. Çok yenilikçi, teknolojik, gençleri ortama hazırlayan, ortam dinamikleriyle beraber gençlerin daha sağlıklı bir şekilde eğitim hayatlarını devam ettirmelerini sağlayan çok başarılı bir kurum olarak görüyorum Sosyal İnovasyon Ajansı'nı.